Ben Ergün Gözbulut. 1976 doğumluyum. Gaziantep'liyim. Gaziantep'in Tabakhane bölgesinde doğup büyümeyim. Liseden sonra babamın yanında bu mesleğe başladım. Halen de devam etmekteyim. Bıçakçılık 1925'te dedemin bıçak işine başlamasıyla beraber ondan devam etmektedir. Ben 3. nesil olarak devam ettirmekteyim. Dedem Ökkeş, babamın adı Ökkeş. Benim adımı atlamışlar, Ergün yapmışlar. 1925'ten belli kala altında burada bıçak imalatı yapmaktayız. Ben 19 yaşından belli buradayım. Lise bittikten sonra burada bir fiil olarak çalışıyorum. Daha önce gelip gidip çalışmışlığım var ama 19 yaşından belli bu meslekte devam etmekteyim. Benim ustam babam. Babamın ustası dedem. Ben babamdan öğrendim. Babamdan imalatı devam ettirmekteyiz. Şu an bıçak imalatı, paslanan, paslanmaz, zırhlar, bıçak çeşitleri olarak şu an imalatta ve hizmete sunmaktayız. Maalesef bu mesleğe çok talep yok. Çırak da kalmadı. Son nesil benim. Bundan sonra ne olur, benim evladım yapar mı yapmaz mı onu da bilmiyorum. 20-25 yıl geçmesi gerekiyor. Çok zahmetli bir iş. Emeği çok olan bir iş. Çok incelik isteyen bir iş. Görünüşte bir bıçak olarak görünüyor ama imalatı çok zor olan bir iş. Yeri geliyor ocakta döverek yapıyorsunuz. Yeri geliyor şekil vererek yapıyorsunuz. Yeri geliyor onun belli bir dizaynda oturtturmanız gerek. Belli bir el tutumu, bıçak kullanımı, onların hepsini birleştirmeniz lazım. Gaziantep'te Kasım olarak vardı. Bıçakçı Kasım olarak çok eski o tarihte. Bir de babam vardı. Birkaç tane farklı ustalar vardı ama şimdi o ustaların hiçbiri maalesef yok. Aynen. İmalat olarak hemen hemen tek kaldım diyebilirim. İmalat olarak. Satıcı çok ama imal yapan yok. İmal eden yok. Şu anda paslanmaz bıçak üzerine yok. Bıçak paslanmaz çelik Avrupa'dan ithal olarak geliyor. Maalesef Türkiye'de paslanmaz çelik yok. O ithal ettiğimiz çelik üzerinden işleyerek gerekirse sapını ağaç, gerekirse plastikten, gerekirse çeşitli hayvansal boynuzdan imal ediyoruz. İmalat olarak öyle oluyor. Ağaç olarak gürgen ağacı, portakal ağacı, şimşir ağacı, o tip ağaçlar üzerinden, yani sert suya dayanıklı ağaçlar üzerinden yapıyoruz. Hayvansal olarak geyik boynuzu, koyun boynuzu, keçi boynuzu, onlardan da bıçak yapıyoruz. Bıçak yapımında önce bize çelik, bütün bir çelik olarak gelir. Biz onu keser şekil veririz. İşte arkada da duran şekillerden bıçak olarak şekil veririz. Bu şeklin üstünden bu şekil üstünden, verdiğimiz şekil üstünden ısıl işleme girer, su verme işlemine girer. Bunu ateşte ısıtır. Yağda da soğutma işlemiyle beraber ısıl işlem vermiş oluruz. Sunu sertleştirmiş oluruz. Sertleştirdikten sonra Yüzünün parlatması var, ağzının açması var, sapa yerleştirme, takma işlemi var, perçinleme işlemleri var. Ondan sonra ağaçsa vernikleme işlemi var. Vernik boyası ile sapı boyayarak o öyle çıkar. Bir süs gerekirse işleme, telgari işlerimiz var, sedef işlerimiz var. Böyle yapılmış olur. Biz şu anda 100'e yakın çeşidimiz var. Bıçak olarak geçiyor ama bunların karakteristik şeyleri farklı, karakteristik kullanım alanları farklı farklı. 100'e yakın ökkeş olarak, damgalı olarak bıçağımız var bizim ürettiğimiz. Zırh, satır, bıçak, bunlar ana hatlarıyla beraber çeşitleri çok. Bu çeşitlerden zırhımız var. El döverek yaptığımız metallerden, döverek yaptığımız metallerden zırhımız var. Bu kıyma ve lahmacun çekmek için. Patlıcan kebabının kıymasını, lahmacunun kıymasını yapmak için. Şimdi biz bunu hem bunu üretmekteyiz. Bunun da yanı sıra bunu biz paslanmazına başladık. Paslanmazını yapmaktayız. Bu da paslanmaz olarak ürettiğimiz bir ürün. Bu komple bütün sap, perçim içinde kendi paslanmaz olarak ürettiğimiz bir ürün. Bunun ortaya çıkması için bir haftamız alıyor. Şekil verip, suyunu verip, kendi parlatıp, ondan sonra sapını, perçimini falan tak dedim mi bir haftamızı alıyor bunun üretimi. Çeşit olarak gene aynı paslanmaz olarak ürettiğimiz satıl var. Bu da yine döverek ürettiğimiz satılı paslanmaza çevirmek zorunda kaldık. Yine bu bütün saplı çok harika bir satıl oldu. Kemik kırmaya, eti parçalamaya güzel bir ürün. Ayrıyeten yaptığımız Antep modellerimiz var. Bu Antep'in çok eski salata bıçağı. Antep modeli. Bunu Antep dışında hiçbir yerde bulamazsınız. Salatayı güzel doğrar. Antep'in bıçağı da diyebiliriz. Bunu doğrarken içerek doğrarsınız. Şu kısım çalışır. Çok ağır doğrama yapar. Yine aynı ev hanımlarımızın ve kasaplarımızın kullandığı bıçak bunlar. Bunlar hem doğramada çok güzel hem de elde meyve, zebze soyarken çok kullanışlı bir bıçak. Artı kasaplarımız da bunu deri yüzmekte, koyun derisini, hayvan derisini yüzmekte kullandıkları bir bıçak. Yine aynı şekilde bunun biz sivri modeli var. Sivri modeli hem kemik ayıklamak hem de plastik aksam olarak yaptık. Yine aynı döverek çalışma ürünlerimiz var. Bunlar kullanıma uygun döverek yapıyor ürün. Tamamıyla döverek çıkıyor bu ürün. Yine aynı de özel olarak isterseniz veya işleme olarak yaptırdığımız özel ürünler var. Bu tekrar işleme Antep'in yine özel has kendine özel işlemesi. Bunlar pirinç üzerine, ağaçın üzerine işleme yapılıyor. Çeşitli desenleri var. Bunun sedef işlemeleri var. Düz olarak böyle işlemeleri var. İsterseniz arka tarafına veya yan tarafına istediğiniz yere isminiz isim olarak da yazılabiliyor. Bu yine gürgen ağacı. Süsleme olarak bu talep edilen bir ürün. Bir de kullanım amaçlı olarak bu ürünlerimiz talepte şu an.
Yani eskiden belli kullanılan, Antep'in eski kullanılan bu şunlar. Bunlar çok ideal kullanılabilecek bir bıçaklar. Onlar en son bıçak bittikten sonra sapını verniklemeden önce telgari işlemeyle, pirinç işlemeyle üzerine istediğiniz desen olabilir. Veyahut da Türk Antep motiflerine uygun motif olarak işlenir. Ondan sonra satışa sunulur. Başladığımda el sanatlarına daha çok bir önem vardı. Makineleşme yoktu. Elde yapılanlara, ürünlere daha kolay insanlar talep ediyorlardı. Şimdi makineleşme olunca seri çıkan ürünler, kalitesiz ürünler, dışarıdan gelen ürünler bizim demez el emeğimizi bir tık geriye atıyor. Maliyet açısından onlar daha düşük olduğu için bir tık geriye atıyor. Popüler olan, rağbette olan, herkesin belinde taşıdığı bıçakları şu an o kadar rağbet görmemek. Zaten emeği çok olduğu için, üretimi çok olduğu için çırak yetiştirmemekteyiz. Yani şu anki nesile gel burada çalış diyorum, çalışmak istemiyor. Emeği çok, ücreti az olduğu için rağbet etmiyorlar. Yani bu işte çalışmak istemiyorlar. Son nesil benim. Benden sonra yok. Benden sonra artık alıp satmayan başlar. Üretim Antep'te olmaz mı bilemem. Ben gücümün yettiği kadar bu işi yapmaya devam edeceğim. Babamın gözünde hala çırağız. Hala bir şey yapamıyorsun. Yani hala sen üretemiyorsun. Ne yaparsan yap sen yani usta olamadın diye bir şey var. Ama şu var ki biz dükkana geldik geleli paslanmazlar, çeşitli ürünler. Mesela babam ben geldiğim tarihte 6-7 çeşit ürün vardı. Şimdi biz onun çeşidini 50-60 çeşide, 100 çeşide çıkardık. Farklı farklı ürünler, farklı işte şef bıçakları, ondan sonra farklı kullanım amaçlı bıçaklar. Onlarla beraber biz onları daha çeşitlendirmiş olduk. Antep'in kullanımına uygun. Eski yaptığımız modeller devam etmekle birlikte yeni modeller de üst üste koyarak devam etmekteyiz. Antep için katkısı olan insanlar bu bizi ziyaret eder, bizden özel ürünler alır. Onları sevdiklerine hediye ederler. Yani en güzel hediye bıçaktır. Yani yiyecek maddesi herhangi bir şey aldığınız zaman o bir anda biter. Yersiniz gider ama bıçağın 20 yıl, 30 yıl ömrü var. Bıçağa hiçbir şey olmaz. Ve her kullandığında bunu bana hediye edilmişti, bu bana gelmişti denir. Bunun için de benim yerim kale altında, gezi bölgesinde dışarıdan gelen, geziye gelen turistlerimiz, yerli, yabancı bizden bıçak alır. Hatta bir dahaki seneye geldiklerinde tekrar o bıçaktan alır giderler. Etrafına hediye etmek için kullandığında orada bir anısı olsun diye.